Arkadaşlar Level and Travel'dan herkese merhaba. Evet, yeni bir serüvenle karşınızdayım. Bugün neredeyiz? Balçova Teleferik'teyiz arkadaşlar. Teleferiğe Gökhan neden geldin demeyin. Çünkü İzmir'i herkes bilmiyor. Hatta ve hatta acaba İzmir'de yaşayanlar kaç defa teleferiğe geldi? İşte bu videoyu izledikten sonra kendinizi teleferikte bulabilirsiniz arkadaşlar. Teleferik son zamanlarda yeniden tadilata girdi. Yeni bir düzenleme yapıldı ve buranın çevresi biraz daha gelişti. Ve tam karşısında da İzmir Ekonomi Üniversitesi var arkadaşlar. Balçova termal otellerinin olduğu ve böyle turistik yerlerin olduğu, otellerin olduğu bir bölge ve buraya da teleferik çok yakışıyor açıkçası. Beni takip eden, İzmir dışından, İzmir içinden takip eden dostlarım varsa mutlaka İzmir'e geldiğinizde zaten gezilecek noktalar diye girdiğinizde, yani gezilecek yerler diye İzmir yazdığınızda teleferik mutlaka çıkacaktır arkadaşlar. Level and Travel buraya gelmeseydi olmazdı. Şimdi ne yapıyoruz? Hep beraber sizle bu anı yaşamaya ve İzmir'e kuş bakışı bakmaya çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi gidiyoruz.
A la nanita, na, na, nanita, ea, nanita, ella. Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea. A la nanita, na, na, nanita, ea, nanita, ella. Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito
Bakın tam şuradan böyle yukarı doğru süzüleceğiz. Şu sarıyı çok sevdim. Sarıya bineceğim. Kolay gelsin. İstediğimize binebiliyoruz herhalde değil mi? Tamam. Sarı gelsin, sarıya bineyim.
Calla mientras la cuna se
Daha önce yanılmıyorsam bir kere bindim arkadaşlar ama tabii o çok eskiydi. Şimdi daha da böyle yenilendi, güzelleşti. Böyle sarı da daha canlı geldi ama camları bakayım hani temiz mi değil mi? İnanılmaz heyecanlıyım şu anda. Ee, bence artık binmeliyiz. Buna binelim. Evet. Arkadaşlar şu anda çok garip hissediyorum. Ya aslında çok ekstrem bir şey değil. Böyle adrenalini salgılayacak bir durumu yok belki teleferiğin ama yine de yerden yükseliyorsunuz ya, o yetiyor yani. İnsan hani yerden yükselmek bile insana yetiyor arkadaşlar. Enteresan, bakar mısın ya böyle şey gibi eskiden anneannemiz falan söyler, tel sarar kızım tel sarar, tel saramazsan ne sarar. Bu kablo sarıyor arkadaşlar. Heyecan dorukta, heyecan. Heyecan dorukta arkadaşlar. Şu çantamı bir çıkartayım ya. Vallahi şöyle bir rahatlayayım, relaxing. Yalnız bunun rengini çok sevdim ya. Aha, salla, bismillah.
A la nanita, nana, Nanita ella.
Bayağı bir yükseleceğiz, onu söyleyeyim önce. Bakın şöyle ormanlık bir alanın içinden. Size açılışta bahsetmiş olduğum İzmir Ekonomi Üniversitesi arkadaşlar tam karşımızda.
Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea.
Şu an bayağı bir bayağı bir yükseldik arkadaşlar. Ee, daha da gidiyoruz, yolumuz var. Bakın İzmir ayaklarınızın altında. Konak Alsancak bölgesi. Bu taraf Narlıdere, Güzelbahçe bölgesi arkadaşlar. Evet, teleferik İzmir'de gezgin notaları arasında yer alıyor arkadaşlar. Tam olarak İzmir'de gezilecek yerler dediğinizde teleferik mutlaka çıkacaktır. Böyle birçok büyük şehrin bu tarz hizmeti oluyor. Yani yakınında böyle bir yüksek bir dağ varsa oraya bir teleferik kuruluyor ve e, tepeden o şehri görme imkanınız oluyor. Ve gerçekten harika bir manzarası var. Şu anda biraz ürkütücü de olsa, çünkü biraz yükseldik arkadaşlar. <laughs> Çok fazla böyle aslında hani adrenalini severim, böyle macerayı severim. Çok aşırı böyle bir yükseklik korkum olduğunu şu ana kadar zannetmiyorum <laughs> diyorum şimdi. Evet, biraz şöyle size manzarayı göstereyim.
A la nanita, na na nanita, ea, nanita, ella. Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea. A la nanita, na na nanita, ea, nanita, ella. Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea.
Daha böyle havanın berrak olduğu zamanlarda yani şuradan konağa, konaktaki binaları bile çok net görebiliyorsunuz. Şu an biraz puslu, bakın ileride bulutlar var arkadaşlar. Hava güzel ama puslu bir hava var bugün İzmir'de.
Se balancea, a la nanita, na na.
Şu an ciddi ciddi bayağı yükseldik arkadaşlar. Yani bunu yapmasam olmazdı ya, değil mi? Arkadaşlar ilginç ilginç sesler çıkarmaya başladı. Teleferik bir an önce artık zirveye gelmek istiyorum. Şu anda baya baya Arkadaşlar baya baya tepeye çıktık. Çok yükseldik. Evet, sanırım geldik arkadaşlar. Bakın böyle bir alan karşılıyor bizi. Şu kapıdan tekrar ineceğiz. Kapı açılacak mı? Evet. Çok şükür kapı açıldı arkadaşlar. Bir an tırstım kapı açılacak mı diye ama. Evet. Şimdi buradan wow. Wow. Wow, wow, wow. Arkadaşlar şurada gördüğünüz bölümde belki barajı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama orası Balçova Barajı, Manastır bölgesi. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Ala nanita na na nanita e nanita e ya.
Şimdi en tepeye çıktık arkadaşlar, teleferik bölgesine. Bakın dürbünler bu tarafta, seyir terasları bu tarafta ve piknik alanları da bu bölgedeymiş. Şimdi biz öncelikle şuradan doğru bir yola çıkalım. Bakalım şu ormanlık alanı içerisinden nereye çıkacağız? Şöyle bir bakıyorum hemen. Dürbünler bu taraftaymış. Terasta dürbünler var. Bu noktaya gelip buradan dürbünlerden İzmir'i daha yakından, yukarıdan görebilme şansınız var arkadaşlar. Harika ya, buranın şeyi de çok güzel. Bakın tam şöyle.
Ala nanita na na nanita e ya.
Bu arada ben neden bir şey göremiyorum, karanlığa büründüm derken arkadaşlar iki lirayla çalışıyormuş ama yanımda bozuk para olmadığı için siz geldiğinizde yanınızda iki lira getirin. <laughs> Abi buraya kadar çıkmışım. iki lira vereceğim bir de ya. <laughs> iki lira bozuk para. Her şey arkadaşlar. Vallahi her şey, yani yanınızda bol bol para taşıyın.
Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea.
Bakar mısınız kelebeklere?
Buranın şu anda, şu zamanda gerçekten biliyorsunuz şu sıralar hep böyle piknik zamanıdır. Hava da harika. Tam zamanı arkadaşlar. Ne sıcak ne soğuk. Tam vaktinde şu zamanlar teleferiğe mutlaka gelmelisiniz. Sizi özellikle bu zamanda getirdim. Gerçekten burası mükemmel bir havası var şu anda. Tertemiz. Bakın böyle aşağıya doğru baktığımızda bu bölgede kafeler var.
Nanita
Şimdi bakın şöyle aşağıya indiğimizde şu bölgede tam şöyle bir yerden gelip şu manzaranın tadına varabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada çayınızı içebilirsiniz, yudumlayabilirsiniz. Burada piknik yapabilirsiniz. Şu manzaraya bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Burası şehirden sadece beş dakika, maksimum on dakika uzaklıkta arkadaşlar konak merkeze. İzmir'i bilmeyenler için söylüyorum. on dakika uzaklıkta şehirden kaçabileceğiniz ve kafa dinleyebileceğiniz, burada egzersiz yapabileceğiniz, çayınızı yudumlayabileceğiniz, arkadaşlarınızla, dostlarınızla sohbet edebileceğiniz çok güzel bir alan mevcut. Böyle bir bakın yolu var. Bu yolu yürüyorsunuz. Bu yol tabii ki çok güzel oluyor. Yani böyle hafif akşam saatlerinde ve özellikle hafta sonu arkadaşlar. Hafta sonu burası bir tık daha kalabalık oluyor zaten. Burası biraz daha böyle hani yazvari, böyle yazlık yerde olduğunuzu hissediyorsunuz. Yani böyle turist de çok fazla oluyor. Burası turist de çeken bir bölge. Teleferik İzmir gezi noktalarına baktığınız zaman arkadaşlar gezilecek yerler listelerinin başında gelir. Ve hangi birimiz acaba İzmirli olarak bir saat kulesini gezdik, orada bir fotoğraf çekildik ya da teleferiğe geldik, teleferiğe çıktık. Belki bir, belki iki. Yani belki de hiç çıkmadık. O yüzden özellikle teleferiği gezdirmek istedim size. Yani bu notaya, bu gezi notasına Level and Travel'da gelmeliydi arkadaşlar. Çünkü bizi İzmir ve İzmir dışından da izleyen dostlarımız, arkadaşlarımız var. Dolayısıyla İzmir'e geldiklerinde buraya mutlaka uğramalarını istiyorum arkadaşlar.
Şehirden bir kaçış noktası burası. Yani kafa dinlemeniz için, böyle arkadaşlarınızla, dostlarınızla sohbetler edebilmeniz için, egzersiz yapabilmeniz için. Gerçi şöyle bir şey var. Her gün bunu yapamazsınız. Giriş kırk lira çünkü. Her gün tabii ki bu parayı veremezsiniz. Fakat hani belli zamanlarda, işte ayın ya da mevsimin öngördüğü zamanlarda buraya bence çok rahat, çok güzel bir şekilde gelebilirsiniz ve buranın tadını çıkarabilirsiniz diye düşünüyorum. Bakın şöyle aşağıya doğru baktığınızda patika yollar var. Yani biraz daha böyle tabiatın içerisine girebiliyorsunuz. Doğanın içerisine girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru yine çıkalım bakalım. Burada tabii şu anda e, buradaki kafeler kapalı. Hafta sonu biraz daha işlek oluyor ve akşam saatlerinde dediğim gibi. Şu anda sadece amacım şu güzelliği, şu güzelliği, şu doğayı size göstermekti. Yani bakın aşağıda muhteşem bir manzara var. Şehir merkezine on dakika uzaklıktasınız ve böyle bir doğanın içerisinde kendinizi buluyorsunuz. Yemyeşil bir alan ve tertemiz bir havası var arkadaşlar. Genellikle şu anda turistler var. Birkaç tane turist vardı e, gördüğüm kadarıyla. Tabii gönül isterdi ki hani burada birileri olsun, şöyle sohbet edelim, muhabbet edelim, değil mi? Bir hello diyelim, Level and Travel diyelim. Artık şöyle çıktım biraz. Biraz yol yürüdüm, yoruldum. Şöyle şu güzelliğin, manzaranın tadını çıkartayım arkadaşlar. Gerçekten şu anda tertemiz bir hava soluyorum. Mis gibi burası. Bakın şu üst bölgelerde daha böyle merdivenli patikalı yollar çıkıyor. Yani daha böyle yukarıya doğru gidebiliyorsunuz. Orada masalar falan da var hatta. Biraz daha böyle rakım olarak yüksektesiniz, tepedesiniz ve daha hani böyle oksijeni daha net hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ferahlıyorsunuz. Kolay gelsin. Ya bu me- mekanlar kaçta açılıyor ya da açılıyor mu? Hizmete başladı. on birde. Ha, o zaman saat kaç? on iki. Açıklar mı? Öyle mi? <laughs> Açık değil gibi duruyor o yüzden. <laughs> Tamam, teşekkür ederim sen. Aa, mekan açıkmış arkadaşlar ya. Yani şöyle tabii sakinlikten dolayı dedim ya, hani hafta sonu daha hareketli olunca insan nereye girebileceğini, <laughs> yapacağını en azından daha net biliyor. Yani insan olunca en azından böyle bir hareketlilik oluyor bir yerde. Olmayınca ben de kapalı zannettim, ne bileyim. <laughs> Evet, bir iki tane açık yer var arkadaşlar. İşte böyle oturup oradan e, terastan çayınızı yudumlarken, kahvenizi içerken e, şehri seyredebiliyorsunuz. Manzaraya eşlik edebiliyorsunuz siz de.
La la nanita na na nanita e nanita.
Benim geldiğim sarı teleferik geldi. Hemen onu kaçırmayalım, binelim arkadaşlar. Manzara karşınızda.
La nanita na na nanita e nanita e.
Geldiğim oydu. Yine ona bineyim, onunla döneyim.
Bendito sea, bendito sea.
Bakar mısınız?
Gentecita que corre, clara y sonora. Ruiseñor que en la selva.
Vallahi bu manzarayı bırakmak zorundayım artık. İniyoruz. Kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Evet arkadaşlar, geldiğim teleferikle geri dönüyorum şu anda. Yalnız bende tekrardan böyle bir adrenalin başladı. Allah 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 Allah. Allah. Aşağı inerken daha bir tırstım yalnız ha. Allah bak şurası çok kötü arkadaşlar. Allah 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 Allah. Vallahi. <laughs> Bakar mısın şu manzaraya ya?
Niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea.
Kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. Saat onda hizmete başlıyor teleferik. Saat onda başlıyor. Akşam beşe kadar gelebilirsiniz. Akşam on yedide en son teleferik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ücreti kırk lira. Pazartesi günleri kapalı. Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmeniz yasakmış. Bilginiz olsun. Tüm bunları göze alaraktan gelin buraya arkadaşlar. Havada olmak özgürlük. Yani harika bir duygu arkadaşlar. Yani mükemmel bir deneyim. Öyle söyleyeyim size. Bakın şurası da araç yolu. Buradan araçlar da teleferiğe çıkabiliyor ama şahsi fikrim araçla çıkmamanız yönünde. Yani yollar kötü değil bu arada. Yani yollar güzel. Ee, böyle Arnavut kaldırımlı böyle taş yollar. Ama tabii yağmurlu havalarda falan sıkıntı yaratabilir. Dolayısıyla teleferik de zaten yağmurlu havalarda bildiğim kadarıyla çok sık çalışmıyor. Hatta hiç çalışmıyor. Yani teleferikle çıkmak bence en iyisi buraya.
Muhteşem bir İzmir gününde arkadaşlar bu görüntüleri ulaştırmanın mutluluğunu hissediyorum şu anda. Level and Travel gerçekten benim için büyük bir proje arkadaşlar. Büyük bir kanal. Gerçekten kendimi bulduğum ve kendimi en iyi şekilde ifade edebildiğim, hayat felsefemi yansıtabildiğim bir kanal. Dolayısıyla bu kanalı sizler de çok seveceksiniz. Abone olun, izlemekle kalmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum her zaman.
A la nanita, na na nanita, eh, a nanita, ella. Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea. A la nanita, na na nanita, eh, a nanita, ella. Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea.
Ve sonunda indik arkadaşlar. Çok şükür sağ salim.
A la nanita, na na nanita, eh, a nanita, ella. Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea. A la nanita, na na nanita, eh, a nanita, ella.
Ve <laughs> özgürlükten. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir deneyimdi. Harika bir havası var. Teleferiğin bulunduğu şu bölge bile çok güzel. Yani oksijeni bol, böyle tertemiz bir hava hissediyorsunuz burada. Fakat yukarıya çıktığınızda, bakın böyle yukarı çıktık biz de. Yukarıya çıktığınızda oradaki yani oksijenin en saf halini hissedebiliyorsunuz. Mükemmel tertemiz bir havası vardı. Şehirden kaçmak istiyorsanız, kafa dinlemek istiyorsanız, şöyle bir farklılık olsun istiyorsanız teleferiğe mutlaka gelin arkadaşlar. Level and Travel'ı takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı asla es geçmeyin. Herkesi çok seviyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ise ellerinden öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.